Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bir aksilik oldu. Ahmet gelemedi. Onun yerine yanımızda Umut var.
Merhaba arkadaşlar. Ben bu server'a misafir geldim. İlk defa.
Gel. Madene inecektik bugün Ahmet'le, gel senle inelim.
Aga, kazma var mı?
Yok. Gel sana taş kazma yapalım. Yani bende var da sana göre yok. Çubuk da yetmiyor. Yedek yapayım mı? Lazım olur mu sence?
Kendine yap, fark etmez benim için.
Yok şey olarak ya. Neyse gel madende yap, olmadı crafting table yaparız.
Tamam.
Gel kömürleri almayalım, direkt gidelim demir bulmaya.
Bu tarafa baktın mı aga, sağ taraf?
Aga yok ya, madene hiç inmedik. Bir girişlerine baktık neler var neler yok diye de. O kadar.
Aga demir var üstte, ben alıyorum onları.
Al aga. Bu ne oldu ha? Güzel.
8 tane demir topladım aga.
İyi aga. Ben de 3 tane demir buldum.
11 oldu o zaman. Aga arkada demir var.
5 tane. Bu arada 3 tane değilmiş. Şu anda 8-9 oldu. Ve aynen benim de 10 oldu.
10 tane oldu benim.
Bir atlayamadım. Bir dakika, bir şey unuttum.
Ben buradaki demirleri alıyorum aga.
Kronometreyi başlatmayı unuttum.
Hı. Ben kayıttayız ya aga.
Aa, aga kayıttayız da kronometre yok. Şimdi başlattım. Normalde Minecraft 20 dakika oluyordu. 2 dakika geçmiş olsa işte 18. dakikada bitiririz.
Tamam aga.
Çubuk yok o yüzden kömür diyorum, meşale yok.
Aga öbür kömürleri topluyor musun abi?
Yani var aslında yukarıdaki şeyimiz de.
Aga bu toplayalım.
Yanıma almamış. Toplarız ya, gel önce bir şeyler bulalım da.
Tamam şu kömürleri alayım o zaman şimdi. 6 tane topladım şimdilik.
Ha, demir. Demir buldum ben, demir.
Alayım mı? Sen mi aldın?
Ben aldım ya, 3 tane buldum. Aa, bir tane daha buldum.
Ha, alt tarafta mısın sen?
Evet. Ne, 11 tane mi ne evde olmaz. Kaç tane evde vardı demir?
Evde o 11 tane falan vardı galiba.
Aynen 11 tane evde vardı. Şu anda bende de 17 tane falan olacak galiba da daha fazla olsun. Bende de 20 tane var.
Neredesin sen aga?
Sende kaç tane var?
Ben 18 tane demir var şu an.
Tamam, sen bir daha gelmeyeceğin için o demirler de bende kalacak.
Sen neredesin şu an?
Aga ben madenlerde dolaşıyorum. Sen neredesin?
Ben baktım ama seni bulamadım, dışarı çıktın herhalde diye. Heh, bu gördüm seni, tamam.
Aa, ben de ismini gördüm. Gel.
Çıkıyor mu dışarı?
Yok aga ya. Gel birazcık daha arayalım.
Bu torcu alalım aga.
Bende var.
Ha, yaptın mı?
Yaptım, bayağı yaptım.
Aldın mı yanına tahta sen?
Tahta almıştım da şeyim yoktu işte. Kömür yoktu. Kömürde kazdım. Tahtayı şeyden almıştım. Şu, şey kazma falan biterse şey yapar, kazma yaparız diye çubuk.
Tamam aga.
Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Geliyor mu Umut?
Buradan şimdi ha, çıkışı bulamadım aga.
Aa, şey buldum. Demir buldum.
Alt tarafı inmeyelim aga çok fazla.
Aga şey barışçıldaki oyunun ayarları.
Tamam olsun da yani ölürüz falan, aşağısı bayağı derin.
Ben ineceğim, belki diamond buluruz.
İniyorum ben de o zaman bak.
İnin.
Taş topluyoruz o zaman, ona göre çıkalım.
Ne?
Taş toplayalım, ona göre yukarı çıkarız.
Aga burada diamond var. Diamond diyorum ya.
Aa,
Üf, kafam karıştı. Burada kızıltaş var, lapis var, lav var diyecektim aslında.
kızıl taş.
Diamond dedim. Bir dakika, demir kazma yapalım.
Var mı aga demir yanında? Ha, aga ben taş kazayım, şey yapalım, kaynatalım.
Yok işte.
Heh, ocak varmış.
Aga ocak kömür toplasana abi.
Aga ben
Ha, var mı? Tamam.
Koy.
Şöyle. Sen de koy aga hepsini.
Şimdi gerek yok, yukarıda koyarız ya. Şey 3 tane olsun, 3 tane bırak, gerisini al istiyorsan.
Aldın mı sen?
Aldım aldım. Ben 3 tane alacağım, şu kızıl taşı falan toplayacağım.
Lapisi.
Lapisi de alacağım. Lapis bir işe yaramıyor çok ama.
Aga istiyorsan demirleri sen kendine al. Ben şuradaki kömürleri falan kazayım istiyorsan.
Bana 3 tane demir yetecek. Al. Benim için fark etmiyor.
İki
Şey ya, yukarı çıkınca ben...
tane mi oldu?
Yok aga, bende 3 tane oldu. Benim işim bitti.
Kömürü de alayım.
Kızıltaşı kazıyorum ben şu anda.
Heh, tamam hadi. Kömür.
Lapis taş kazmayla da kazılıyor muydu? Dur deneyeceğim. Kazılıyor.
Aga burada da var.
Aynen gördüm.
Şuraları da kazalım, çıkabilir belki.
Intro nasıl olmuş yenisi?
İyi olmuş aga ya.
Bu videonun başında o olacak. Ötekinin başka bir şey var. O güzel.
Arkadaşlar Kerim bugün yeni intro yaptı. Yani güzel olmuş.
Gel aga, su falan var. Belki buralarda bir şeyler buluruz. Elmas. Elmas.
Obsidyen.
Aynen, elmasımız olsaydı alırdık da yok işte.
Aynen şey olsa obsidyen Nether'a giderdik.
Oo, düşüyorum.
Aga dur dur. Ben dur. Bir dakika.
Taşları alıp ben karşıya gideceğim. Oo, düşüyordum ha.
Aga bayağı derin. Shift'e basılı gel aga.
Aynen aga.
Aa düştüm. Aga demirleri al çabuk.
Aga keep inventory var ki. Demirleri atmayaydın iyiydi.
Ya düştü mü demirler?
Hani lava attın demirleri. <laughs>
Aa aga deseydin itemler duruyor diye.
Aga dedim ya keep inventory var.
Aga duymadım ki be ya. Attım. Dur TP atayım bekle.
Hani tepe at.
At be kötü oldu bak.
Yani aga onu yapmasaydın daha iyiydi.
Aga anlamadım. Başka bir şey anladım. Ondan attım demirleri sana gelsin diye.
Gelmiş de olabilir. Kaç tane demirim vardı videoda bakarım. 33 tane mi demirim vardı benim?
Senin şu an kaç tane demirin oldu?
Şu an 33 tane var.
Aga en son 20 tane var diyordum. Ben 14 tanesini bile sana attım.
Bilmiyorum, belki de seninkiler de gelmiştir. Neyse ben videoda bakarım önce ne kadar var, sen atınca ne kadar olmuş diye.
Aa, şu an ne yaptın? Gel aga.
Ama o video bana da atsana, bende de kalsın.
Tamam atarım öyle. Sen de çekseydin keşke kendini.
Ama benim bendikan var, bende 10 dakika sürüyor.
Ha şeyli mi?
Sonrasında yani anca part 2 falan olur diye çekebilsem.
Part 2 değil aga, ben sana bir program verirdim, birleştirirdim bütün partları.
Ama aga bana 6 tane redstone yer, ben atayım sana bunları.
At. Tamam. Şimdi nerelere gitsek acaba? O değil de evin altındaki maden de güzelmiş.
Ay, uzunmuş baya. Gidelim şu arkalara doğru. Ha gitmiş zaten oraya.
Bence gel şey yapalım. Çıkalım buradan, şey ev yapalım.
Tamam hadi.
Ama ev de şimdi sıkıcı olur bence. Madene devam edelim. Boşu boşuna.
Ama şurada redstone var.
Nerede?
Aga gidiyorum, yine gidiyor.
Gerek yok ya. Ona gerek yok. İnsan korkuyor aga.
Emin misin bak?
Shift'e basıyor. Ama düşecekmiş gibi hissediyor.
Aga shift'e basarken düştüm ya Allah'ım. Aga bak sana yol yaptım. Gelirsen.
Gel gel buradan gel buradan gel dışarı çıkalım ya.
Gelirsin.
Koyun bulmaya gidelim. Koyun bulamadım hala ben.
Yatak mı yok?
Aynen yatak yok. Spawn point çektik. Gel şuraya gitmedik galiba.
Allah'ım buraya gitmemiş.
Burası bayağı iyiymiş.
Uhu. İyiymiş.
O kömürleri kassana, kömür lazım olacak. Öteki videoya kendime diamond set yapıp başlarım. Diamond diyorum ya. Bugün hep karıştırıyorum iron'la diamond. Neyse. Bir şuraya bir bakayım neler var. Demir var. Kaç tane demir var sende?
Aga attım diyorum ya. Onları almadım. Ben sana bıraktım şimdi.
Hepsini mi attın?
Evet aga.
Şu anda evdekilerle birlikte neredeyse bir stick odun diyorum ya.
Topluca.
Şimdi odun diyorum iron'a.
Aga sana ne oldu ya?
Bilmiyorum aga, bugün özel. Geçen videoda da öyle bir sürü şeyi karıştırdım.
Arkadaşlar bugün çok deli şeyler oldu bize.
Ben bayağı iron falan buldum ha.
Aga buradan bir çıkış yolu buldum. Bana çok iyi. Işığı gördüm aga bildiğin. Işığı gördüm.
Aga ben de gördüm ama laf.
Ah, ne haber? Aga ben şeyini kapatayım ben şurada.
Dur bakayım kaç. Aga bir stick bir tane şeyim var. Yani 65 tane şeyim var.
Hayır.
Aynen. Aynen.
Aga ben söylemişsem diamond diyordu yine.
<laughs> Galiba bilmiyorum.
Aga 27 tane kömür oldu buradaki topladığımızda. Yani daha giriştekileri toplar yani bir stickten fazla olacak aga.
Gel aga şeye gidelim ya. Dışarı bir çıkalım da.
Allah
Kendime iron set yapacağım. Sana yaparım. Video sonu çıkartır chest'e bırakırız.
Tamam aga.
Onlar da Ahmet'in olur.
Kaç dakika video çekeceğiz?
Aga 20 dakika. Şu anda 10-12 dakika falan olmuş olması lazım. Kronometreyi geç başlattım biraz.
Geçelim.
Bitiyor bu arada, bir şey yok.
Aga bu burası son yer. Şu anda laglı olan yere bakalım, bir şeyler vardır belki. Ha?
Gel şuradan aşağı inelim ya. Boş. Buraya inmiştik buraya gel.
Ay inmişiz buraya. Buraya gitmiyormuşuz galiba.
Aynen gitmedik buraya. Iron vardı direkt girişinde iron vardı.
O aga ayrılar fazla bak burada. Oh. Ben buradakileri toplayıp sana onları.
O şey buldum, gold buldum. Karıştırmadım harbi gold.
Bakayım dedim ya ben bir şey dedim. Aga torç atsana bana bir iki tane.
Al. Zaten bende de 10 tane kaldı.
Şuraya koyayım.
Tam 10 değil ama. Aa şey buldum aga, lapis lazuli buldum. Alabilir miyim acaba onları? Aga lapis lazuli neye yarıyor?
Ne? Ha?
Lapis lazuli bir tek boya renk vermeye yaramıyor mu?
Aga bilmem mi alıyor, baya topluyorlar başka videolarda. Yani lapis bundura sevilenler var yani. İnternette izlediğim videolarda. Aga dur. Ben ayrı buldum. Geleceğim. İnşallah Allah'a düşmem. Şuraya bir torç koy.
Aga bayağı gold buldum ben.
Aga bende 8 tane ayrı oldu. 10 tane olacak şimdi. 10 tane ayrı oldu.
Bende 13 tane gold oldu. Kendime zırh yapacağım.
Ben aga ben yani gold tek armor için aga. Çünkü silahlarda falan hemen kayboluyor, kırılıyor hemen.
Aga gold armor'da da bir işe yaramıyor ki.
Hani yani pek değeri yok Minecraft'ta gold'un.
Aynen aga, en değerli olması gereken bir şeylerden. Ama yok işte.
Yani normal dünyada Normal bizim dünyada yani tamam değerli.
Aslında gold
Ama yani bunu çok değersiz yapmışlar.
Aga aynen. Bol eşyaları yavaş yavaş aga, yani böyle seri seri kırmazsan, yavaş yavaş tıklarsan çok gidiyor.
Aga yerine TP'liyim mi?
Gerek yok ki, niye?
Aga seni göremiyor muyum şu an ben?
Gel istiyorsan yanıma.
Hani neredesin sen şu an?
Ben şu an denizin altında iron kazıyorum.
Ha gördüm. Baya aga baya gitmişsin sen ya.
Neyse ya, denizin altında zor kazılıyor, almış. Zaten bayağı iron oldu.
Dur bakayım şu duvarı kazacağım.
Olmuş bayağı. Of, ne yaptım ya? Meşale koydum, blok koydum.
Aga redstone buldum.
İyi aga, redstone lazım da sen alamıyorsun değil mi? Boş ver ya, alma.
Aga
Alamıyorsun zaten de gelip almayacağım, gerek yok. Gel yukarı çıkalım aga. Şey de bitti zaten, meşalede. Yapabiliyoruz ama yukarı çıkalım.
bende 4 tane meşale var aga şu an.
Aga videoda normalde karanlık olmasa bile videoda karanlık çıkıyor bazen.
Parlaklığı yüksek ama bu.
Aga yüksek.
En parlakta mı?
Aynen, parlaklık parlak. Başka yok zaten. Yani yüzde de değil, direkt parlak.
Şu suyu kapa ya.
Neyse. Aga hadi ilk çıkışı bulan TP'lenir diğeri. İlk çıkışı bulana TP'lenir. O
Bulabilirsek aga.
yani aga ben
Sen şeyi evin oraya spawn point şey yaptın mı?
aynen ya, spawn point çektim ben.
Çek.
Kill çekiyorum. Tam gel yanıma gel.
Ne yaptın oğlum?
Kill çekiyorum.
Eşyalar kalıyor değil mi bak?
Kalıyor kalıyor. Sen kill çekme, TP'len bana.
Tamam. Aga ben şuradaki ayrımları da koyayım. Her tarafta ayrı var mübarek.
Daha iron koyacağım ben oraları. Eşit koy aga.
Kömürü nereye koyayım aga?
Kömürü de aga ocaklara koy ya.
Torcu da buraya koyayım.
Koy. Düzgün koy ama aga. Ben onlara yer ayarlamıştım. Neyse, güzel olmuş. Sandığa sen mi bakıyorsun? Ha?
Evet aga az önce ben bak.
Şey oldu zaten.
Aga ben aga gece olmuş ya.
Kapağı kapanmadı. Yatak yok ki.
Aynen geçti o problem.
Kaç dakika olmuş? Daha var.
Aga time set yapsak şimdi hile gibi olacak.
Aga game rule da hile gibi oluyor ama neyse kalsın, gerek yok ki.
Kaç tane oldu?
Aga bilmiyorum ki şu an kaç tane olduğunu. Ben olur olmaz harcadığım için
Ne yapıyorsun şu an sen kendine? Yapmış bile çocuk var ya.
set oldum. Şimdi sana da yapacağım ama çok kullanma. Zaten videoyu bitireceğimiz için neredeyse hiç kullanamayacağız.
Kaç dakika kaldı?
Yani bir de 2 dakika falan daha.
Tam az sonra o zaman bitirişi yaparız.
Hani ne lazım, başka bir şey lazım değil.
Güzel, kaç günde bir video atıyorsun?
Aga vallahi daha hiç video atmadım ama başlayacağım yani atmaya. Şu an hazırda bir sürü video var. Yani bir sürü dediğim bununla beraber 2 tane olmuş.
<laughs>
Az oldu.
5. Aga ben toplayayım mı ayrımları sana?
Bir, aga 2 tane neyse ya. Boş. Gerek yok, alırım ben ayrı.
Aga her tarafta 5 tane ayrım var.
Bir tanesi boş, onu aldım çünkü.
6, 12, 18 tane ayrım aldım. 12 tane ayrım kaldı. 2 Ocak'ta onları da aldım. Şu an tek 6 tane kaldı. Oradan. Onlar ayrım bolluğunda yaşıyorum var ya şu an.
Aga şu an ama 2 kişiye iron set yapıyor.
Aga burada bana da yer yapsanıza.
Nerede?
Arkadaşlar ben ara sıra videoda yine misafir olarak geleceğim. Yani onu söyleyeyim.
Ben şunları da şu chest'e bırakayım da.
Aa, ayağıma bir şeyler oluyor.
Bak ne kadar iron vardı da neler yaptım.
<laughs> Çapa yapma.
Aynen çapaya gerek yok ya. Ne yapacağım çapa? 2 tane iron set var işte yani. Öteki chest'te de var bir tane iron set. Bende de var.
Bunda da var bir şeyler.
Dur iron'ları da alalım da.
Bir videonun bitirişini ayrı zırhlar yapayım bari ya. Vallahi bak.
Aynen aga, onları giy de canları da götürmezsen güzel olur.
Ama hadi bitirelim yani. Geç, yani bir de sonra 50 saniye falan kalmıştır.
Aynen zaten öyle. Şu şeyleri alalım bitirelim.
Çok var ötekilerinde. Neyse gerek yok gerisine. Gel dışarı çıkalım orada.
36 tane. 36 tane iron. Bereket bollu.
Gel dışarı çıkalım orada bitirelim. Gündüz olmuş bu arada. Yanlış bir şeye tıkladım ama bir şey olmaz. Benim baktığım yöne baksana. Shift'e de bırak. Shift'e basma. Heh, tamam. Neyse hadi bitirelim. Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Evet, sen de bir şeyler söyle.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bir dahaki bölümlerde gelebilirsen misafir tekrardan gelmeye çalışacağım. Kerim davet ederse tabii, değil mi Kerim?
Evet, inşallah. Bakarız yani.
Hadi arkadaşlar, iyi günler.